Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun vefatından saatler önce birlikte olduğu Beşiktaş'ın eski başkanı Fikret Orman, konuk olduğu programda çarpıcı açıklamalarda bulundu. Olayın 65.000 TL yüzünden olmadığını söyleyen Orman, duyduğuma göre bir racon mevzusu var. Zaten yapan çocuk da 1997 doğumlu, dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sunucu Ece Erken'in eski Beşiktaş yöneticisi ve avukat eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu 28 Ocak'ta gittiği Balıkçı'da uğradığı olay sonucu vefat etmişti. Olay günü Mahmutyazıcıoğlu ile buluşan Beşiktaş'ın eski başkanı Fikret Orman, Halk TV'de yayınlanan Kayda Geçsin programına telefonla bağlanarak olay gününü anlattı. Yakın arkadaşını kaybetmenin üzüntüsünü yaşadığını söyleyen Fikret Orman, Şafak bana çok yakın biriydi. Ben onun abisi sayılırdım. Her zaman bir sıkıntısı olsa gelip bana anlatırdı. Olay yaşanmadan önce zaten beraberdik. Ben akşam 19.30'da yanından kalktım. Şafak gayet mutluydu ve hiçbir sıkıntısı yoktu. Bir şeyler olsaydı olsaydı Şafak bana kesin anlatırdı. Beşiktaş ile ilgili bir toplantı değil, sohbet amaçlı önceden görüşelim dedi, görüştük, ifadelerini kullandı. Gazeteci Murat Ağırel'in, 65.000 TL'lik alacak meselesi yüzünden insan vefat ediyor, sözleri üzerine konuşan Orman, yasa dışı bahis falan benim duyduğum şeyler değil. Bunu emniyet güçlerimiz zaten araştırıyordur. Benim duyduğum olay, bir ev alımı olmuş, buranın üstüne ek para istenmiş. Ama konu 65.000 TL değil de bir racon mevzusu. Benim duyduklarım bunlar. Zaten yapan çocuk da 1997'li, dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.